Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Efendim bugün neredeyiz? Bugün Bursa Fuarı'ndayız. Tarım Hayvancılık Ekipmanları Fuarı'ndayız. TÜYAP'tayız. Tabii TÜYAP'ta yıllardır hep söylüyorduk, diyorduk ki hayvancılık fuarı ama neden hayvan yok? Evet, TÜYAP bu söyleşilerimizi kendine ödev edinmiş ve bu yıl hayvanları da fuara getirmişler efendim. Buzağı güzellik yarışması vardı. Onu atlattık. Bugün de kırkım yarışması var. Tabii küçükbaş üzerine çalışmalar olur da Erol Hocam olmaz mı? Tabii ülkemizin dört bir yanına dersler veren, danışmanlık hizmeti veren değerli hocam veteriner hekim Erol Aslan hocam da bugün bizlerle birlikte ve jüri de olacak. Tabii bu fuarda bir de kırkım yarışması olsun denmiş. Çok da güzel olmuş efendim. Hazırlıklar devam ederken bizler de hocamla şöyle bir söyleşide bulunalım dedik. Hocam fuarı nasıl gördünüz? Alan hazırlanıyor. Bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra kırkım üzerine bir söyleşi yapalım.
Evet. Tekrar hayırlı olsun. Uzun zamandır düzenli bir şekilde hep söylediğimiz bir şey vardı. Tarım ve hayvancılık fuarı olarak lanse edildi. Fakat hayvan yok ve biz bunu değiştirelim bari demiştik. Tarım ve hayvancılık ekipmanları fuarı olmuş oldu.
Ekipmanları.
Şimdi bu tür organizasyonlar bizim için çok önemli. Sadece bizim için değil, yetiştirici için de çok önemli. Bu bir farkındalık projesidir, farkındalık programıdır. Vatandaş bu işi doğru bir şekilde nasıl yapılması gerektiğini, neden doğru bir şekilde yapılması gerektiğini, bu işten karlı nasıl olması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. Çünkü biz açık söyleyeyim, özellikle küçükbaş yetiştiricileri Türkiye'de üvey evlat muamelesi görüyor sürekli ve ben yaklaşık olarak 7 senedir 7. sezonuma başlayacağım. Köy TV'de düzenli bir şekilde program yapıyorum ve içerikler üretiyorum. Bu konuyla ilgili benim için bir sosyal sorumluluk projesidir. Ve bu şu anda kırkımla ilgili defalarca ben programlar da yaptım. Ve hastalıkların nasıl mücadele etmesi gerektiğini, daha doğrusu önemli olan hastalık tedavisi değil, hastalığın çıkmamasını sağlamak. Defalarca bunu anlattık. Bugün burada kırkım yarışması olacak ve kırkımcıların performansı değerlendirecek. Açıkçası zamanı geldiğinde bana en çok sorulan soru, hocam bildiğin yerde düzgün kırkımcı var mı? Kırkımcı geldi, hayvanları doğradı, kesti, biçti. Ondan sonra ben vazgeçtirdim, bıraktırdım. Yeniden başka bir kırkımcı buldum vesaire. Bu bir sanattır.
Evet.
Ve gerçekten bu işi
Ekmekli de bir sanat.
düzgün yapılması gerekiyor. Düzgün yapıldığı zaman da açık söyleyeyim, bütün dünyada geçerli olan bir süreçtir ve şeydir, bir meslektir. Şimdi bugün ısrarla bana sorular gelmişti. Kırkım neden çok önemli? Ve Türkiye'de senede bir kere mi kırkım yapsak, senede iki kere mi kırkım yapsak? Defalarca biz bu konuyla alakalı çok önemli önemli şeyler söyleşilerde bulunduk. Açıkçası sıcak ülkelerde özellikle Antalya, İzmir ve Kütahya, Güneydoğu Anadolu vesaire oralarda hayvan bakımı biraz sıcaklardan dolayı 40-50 derecelere kadar çıkması mutlaka biz nasıl kışın hayvan şeylerimizi, paltolarımızı çıkarıyorsak, yazlık kıyafetlerimizle geziyorsak hayvanları bir şekilde rahatlatmamız gerekiyor kırkım konusunda.
Tabii iklimsel olaylar. Mevsim.
Ve ben genellikle şöyle öneriyorum arkadaşlar. Senede özellikle bu sıcak bölgelerde ilkbahar ve sonbahar yılda iki kırkım öneriyoruz. Çünkü özellikle yaz aylarında, Temmuz, Ağustos aylarında çiftleşme mevsimidir Türkiye genelinde.
Hı hı.
Eğer ki çiftleşmeden önce bu sıcağın ortasında bir senelik kırkım yünleri fazlaysa hayvanların, o sıcaklardan hayvanlar çiftleşmek istemeyebiliyor. Döl verim performansı düşüyor. İkizlik oranları düşüyor. Hayvanlar sıcaktan bunaldığı için bağışıklık sistemi düşüyor. Yaptığımız aşı protokolleri düzgün bir şekilde çalışmıyor ve hastalıklara davetiye çıkartıyoruz. Ayrıca parazit mücadelesi için bizim için çok çok önemli bir uygulamadır kırkım. Çünkü biz uyuz var mı yok mu o yünün içinde doğal olarak yaşayan haşereler, uyuz, bit, pire, kene bunlar da temizlenip ilaçlama fırsatı vermiş oluyoruz hayvanlara.
Bütün zararlar.
Bu konuyla ilgili kırkım bizim için çok çok önemli.
Efendim kırkım deyip geçemeyiz. Yani aslında hani nasıl insanoğlu da hepimiz kendimiz berbere gidiyoruz.
Tıraş oluyoruz.
Diyoruz ki efendim berber medeni görünümün mimarıdır diye. Kırkımcılar da çiftliklerimizin aslında mimarlarından, önemli mimarlarından.
Evet. Albenisi de artıyor.
Tabii.
Mesela damızlık çalışan çiftlikler var. Damızlık çalışan çiftlikler şöyle düşünün. Bir genç insanlarsınız, randevuya çıkacaksınız. Üstünüz başınız her yer darmadağın, karman çorman, bakımsız bir şekilde gittiğiniz randevudan açıkçası orada hemen reddedilirsiniz. <laughs> Ama şeylerde düzgün bir şekilde kırkım, hatta damızlığa bırakılmış olan toplularda biz 3 aylık olduktan sonra ilk kırkımını yaptırtıyoruz. Onlar 4. 5. aya geldiği zaman 1 santimetre, 2 santimetre bir yünle alıcıya teslim edersek temiz, kirden uzak ve sağlıklı bir hayvan görüntüsüyle çok daha çabuk alıcı bulabiliyoruz onları.
Evet. Efendim tabii kırkım, hocam da belirttiği gibi. Hocam peki ülkemizde kırkımı ne kadar vakitte bir yapmak, kaç kere yapmak lazım? Kırkım yapılırken neye dikkat etmemiz lazım? Ve kırkımcılık Nedir? Yani o kırkımda nelere dikkat etmemiz gerek?
Şöyle söyleyeyim, ben bugün zaten kırkımda yapacağımız değerlendirmelerimiz var. O değerlendirmelere ben hangi kriterler bizim için önemli olduğunu kısaca söylemek istiyorum. Şimdi dünyada ben şundan gireceğim. Dünyada en fazla bulunan koyun ırkı hangisidir? En fazla bulunan koyun ırkı Merinos olarak biliniyor ve Güney Afrika'da da var, Yeni Zelanda'da da var, Avustralya'da da var ve Amerika'da da var, Sibirya'da da var. O hayvanlar hangi bölgede bakılırsa kırkım periyotları ona göre değişebiliyor. Sert iklim olan işletmelerde ve yörelerde senede bir kırkım yeterli oluyor. Ama sıcak ülkelerde mutlaka senede iki kez kırkım yapılırsa, özellikle intensif bakılan işletmelerde, kapalı, onlar üşümüyor zaten.
Evet, tabii kapalı ortam.
Kapalı işletmelerde mutlaka senede iki kez biz kırkım öneriyoruz.
Kontrol altında.
Burada bugün değerlendirmelerimiz, bir kere zaman bizim için çok önemli. Zaman ne kadar zamanda kırkılacak? Hayvanı hırpalayıp hırpalamadığına bakacağız. Kırkım şekli düzgün olup olmadığına bakacağız. Ne kadar kırkım esnasında arkadaşlar hayvana bereleyecek mi, kesecek mi? İnşallah ciddi bir hasar vermeden hayvanları kırkar. Zamandan tasarruf edeyim derken eli bazen kırkımcının kaçabiliyor ve ciddi kesiklere sebebiyet verebiliyor. Bunun gibi kriterler bizim için önemli. Sadece zaman değil, aynı zamanda kaliteli kesim. Ne derler öyle şeyli eşek gibi makasla eşek kırkarlarmış eskiden.
<laughs>
Ne kadar düzgün kesildiğini, hızlı kesildiğini, hırpalamadan kesildiğini, hasar vermeden kesilmesini gerektiğini, bunları değerlendireceğiz. Rica ederiz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Evet efendim, bilgilerimizi aldık. Dolu dolu bir gün bizi bekliyor. Yarışmada buluşmak üzere diyoruz. Şimdilik müsaade istiyoruz.
Evet, heyecan başladı. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim Erol Hocam'dan bilgileri almıştık. Yarışma başladı. Heyecanlı bir şekilde kırkımcılarımız yarışmada görev almaya başladılar. Devam ediyor. Bir yandan tabii yarışma devam ederken bilgiye almaya da devam ediyoruz. Efendim yanımızda alanın uzmanlarından Bursa Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümünden Profesör Doktor Mehmet Koyuncu Hocam bizlerle birlikte. Hocam hem puantaj yapıyorsunuz ama salon hazırlanırken, alan hazırlanırken biz sizi boş bırakmayalım istedik.
Evet.
Biraz sizden etkinlikle ilgili hem görüşlerinizi alalım istiyoruz hem de kırkım neden bizim için önemli, bunlara bir değinelim.
Evet, teşekkür ediyorum Abdullah Bey. Evet, etkinlik oldukça güzel. Özellikle koyunculuk temelinde baktığımız zaman böyle kırkım yarışmasının yapılması küçükbaş yetiştiricilerini bu konuda heveslendirmesi açısından çok güzel bir faaliyet. Umarım her yıl bu şekilde devam eder. Türkiye'nin farklı bölgelerine devam eder. Neden? Çünkü yapay bizim için önemli. Şöyle önemli, Türkiye'de koyun ıslah çalışmaları yapaya dayanıyor. Önce biz yapayla başlamışız. Ülkemizin koyunlarının yapağın ısısını ıslah etmek üzere çalışmalarımız devam etmiş. Sonraki yıllarda üretim farklılıkları, talepler, tekstil sanayinin farklı ham maddeleri kullanması yapaya olan ilgiyi azaltmış. Ama şöyle bir nokta var. Türkiye yapay üretimde şöyle baktığımızda dünyada ilk 4 arasında yer almakta. Ama hemen bunun arkasında bu şenlikte yer aldığı noktada yapayın hakkını verebiliyor muyuz? Maalesef hakkını veremiyoruz. Yapayı değerlendiremiyoruz. Hatta şu anda önümüze yapağlar görünüyor. O yapağların bir kısmı belki de çöpe gidecek. Şöyle düşünelim. Hemen güncel size bir örnek vereyim. Şu anda bu bölgede bir koyunu kırptırmak için en az 50-60 belki 70 bin lira para vermeniz gerekecek. Ama o koyundan kırkılan yapayı 3 lira 5 liraya satabileceksiniz. Gerçekten de bu kadar fark. Eğer alıcısı olursa, yoksa çöpe gidecek. Bu acı bir şey. Neden acı? Dünya özellikle de iklim değişikliği ve noktasında baktığımızda kullanılan tekstil ham maddelerin yeniden doğala doğru bir dönme var. Yapağı bu noktada oldukça önemli. Dünyada özellikle yapağı deyince aklımıza genellikle kışlık ürünlerde kullanılan ham maddeler için yapayı düşünüyoruz. Ama yapağı bugün baktığımız zaman sporcuların kullandığı çok rahat giysilerde, yazlık kıyafetlerde yapağı birçok alanda kullanılıyor. Dolayısıyla bu da yapaya önemli bir avantaj sağlıyor. Sadece öyle mi? Bugün özellikle neyi görüyoruz? Çevre kirliliği noktasına binalarda kullandığımız yapı malzemelerini görüyoruz. İşte yapı malzemelerimizi birçok yalıtım malzemelerinizin kanserojen etkili olduğunu söylüyoruz. Bugün yine baktığımız zaman birçok ülkede yapayı bugün binalarda yalıtım malzemesi olarak kullanıyorlar. Çatılarda, birçok konser salonlarında ses yalıtım amacıyla kullanıyorlar. Çünkü yanması oldukça zor, kolay tutuşmuyor.
Hı hı.
Bu da yapaya önemli avantajlar sağlıyor. Başka hani yapay sadece kıyafet mi? Hayır. Lanolin denilen bir yağı var. Özellikle kozmetik sanayinde çok kullanıyoruz.
Evet, evet.
Gübre olarak kullanıyoruz. Bunun gibi arttırabiliriz. Yani yapay bugün dünya artık sadece örtünmek amacıyla değil, Değişik faaliyetler amacıyla kullanılıyor. Bir de belki nostalji diyeceğim. Yapağı deyince ben aklıma çocukluğum geliyor. Yani bahar geldiğinde biz yapağları bahçede görürdük. Yapağı çırpıcılar mahalle aralarında dolanırlardı. İplerde yapağlar asılı olurdu. Dolayısıyla bunlar kalmadı. Bugün ne oldu? Bugün hepimiz yapay elyafları kullanıyoruz.
Evet.
Ama en büyük handikapı da maalesef işte alerjik etkiler, bazı cilt yaraları gibi bazı etkenler. Çünkü kullanılan ham maddeleri bilemiyoruz ama yapağı, bugün önümüzde gördüğümüz yapağı doğal bir madde.
Kesinlikle.
Yani hiç olmadı yapayı elinize sürün, onun yağı deriniz için sağlıklı bir madde.
Evet efendim, tabii kırkım ve kırkımdan sonra oluşan yapa bizler için hem ülke ekonomisi için çok önemli. Bunu doğru değerlendirmek adına hem de hayvancılık bakımından da yine önemli. Hocam tabii kırkımla ilgili de birisi sabah Erol Hoca ile başlamadan programa biraz değinmiştik.
Evet.
Ülkemizde kaç kırkım yapılıyor bölgelerde ve kırkımda nelere dikkat etmek gerekiyor?
Özellikle kırkım genellikle bizim ülkemizde havaların ısınmasıyla beraber yapılan bir olgu. Yılda iki kırkım yapan işletmeler de var ama genellikle yılda bir kırkım yapıyoruz. Biraz önce söyledim yani iki tane yapayım, yapayı arttırayım, üretimi arttırayım diye kimsenin çabası yok. Çünkü yapayı kırpmak ayrı bir işçilik, ayrı bir para. O nedenle yılda bir kırkım yapılmakta. Yaz aylarının gelmesiyle beraber kırkım işi yapılmakta. Özellikle kırkım noktası genellikle kırkım işini kırkım makineleri, kırkım makasları gibi değişik ekipmanlar kullanılıyor.
Ekipmanlar.
Bazı yetiştiriciler kendi kırkıyorlar. Günde her gün 3-5 tane. Bazıları ise bu işçi yapan insanları işletmelerine davet ediyorlar ve birkaç gün içinde günde iyi bir kırkıcı günde 80-90 tane yakın hayvanı toparlayabiliyor, kırkabiliyor. Dolayısıyla böyle bir işlem var ama kırkımdaki en önemli unsurlardan bir tanesi bir kere hayvanı rahat ettirmemiz gerekiyor. Hayvan refahı. Yani kırkılacak hayvanı bir kere akşamdan en azından aç bırakmak, o hayvanı rahatlatmak açısından önemli.
Tabii.
Kırkım esnasında hayvanı yaralamamamız önemli. Yani kendimiz için düşünelim. Yani saçımızı kesiyorlar, sürekli makası
Kafamıza etine.
batırıyorlar. Bu doğru bir şey mi? Hayır. Dolayısıyla koyunlarda da kırkım yaparken onların da bir refah kriterleri noktasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Onun haricinde yapayı esasında iyi bir değerlendiririz. Yani normal koşullar yapay çok güzel, tozsuz bir ortamda iyi bir brandın üzerine kırkılır. Ondan sonra kırkıldıktan sonra yapak gömleği hayvandan gömlek olarak çıkar. Özel ızgaraları vardır. Izgaraların üzerine yatırılır. Izgaraların üzerine silkelenir. Tozu toprağa, çakıldağı, otu düşer. Ondan sonra onu güzel bir şekilde dört bir taraftan güzelce katlayıp çuvalları dizeriz. Ama genellikle ülkemizde ekonomik olarak pek de değer görmediği için yani çok da değer görmüyor çuvallanırken.
Biz teşekkür ediyoruz bilgileriniz için Sayın Hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan, yapayla ilgili konuşmaktan mutluluk duydum.
Teşekkür ediyoruz. Efendim yarışmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haydi izlemeye devam edelim.
Evet, son kez ya Allah, Bismillah diyoruz.
Evet, saatlerdir süren yarışmanın ardından birinci, ikinci ve üçüncü olan arkadaşımız belli oldu.
Ne arıyorlar?
Evet, üçüncü olan arkadaşımızı açıklıyoruz. Oğuzhan Aslan. Kardeşim tebrik ediyorum Oğuzhan kardeşime.
Üçüncü.
Evet. Oğuzhan'cığım tebrik ederim. Gerçekten yoruldunuz, emek verdiniz. İşiniz çok zor. Ben de bir kırkımcı olarak sizi çok iyi anlıyorum. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Evet, Oğuzhan'ın ödülünü vermek için Sibel Hanım'ı, Sibel Çelik'i sahneye davet ediyorum. Evet, mikrofonu da bir alalım. Sibel Hanım da bugün çok büyük emek verdi. Sibel Hanım, neler söyleyeceksiniz? Gerçekten çok yoruldunuz siz de bizim gibi.
Gerçekten çok güzel bir yarışmaydı. Heyecanıyla, güzelliğiyle olması gerektiği gibi oldu. Ben tüm kırkımcıları bu cesaretinden dolayı, buraya güzellik kattıklarından dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan'ı da tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkürler Sibel Hanım. Çok sağ olun. Oğuzhan kardeşim sen neler söyleyeceksin?
Bravo, bravo!
Peki. Evet, üçüncüyü belirledikten sonra ödülünü de verdik. İkinci açıklasam mı açıklamasam mı diye düşündüm.
1 ile 4 kendini ayırt edemeyeceği için aslında 2'yi açıklayabilirsin. Finale de 1 mi oldum 4 mü oldum kalır.
Öyle mi diyorsun hocam?
Evet.
İkinci olan yarışmacımız Ali Delibaş. Bravo, bravo. Abi tebrik ediyorum seni de. Evet, Ali abi geçen senenin birincisiydi. Bu sene ikinci oldu. Ali abimi tebrik ediyoruz. Yok, yaşlanmadı. Maşallah var. Öyle demeyelim değil mi abi? Evet, Ali abimin ödülünü vermek için Profesör Doktor Mehmet Koyuncu'yu sahneye alıyoruz. Mehmet hocam buyurun. Mehmet hocam da bugün çok yoruldu gerçekten puanlamalarda. Mikrofonu bir alabilir miyim abi? Mikrofon. Hocam bir kontrol edelim, açık mı? Açık hocam.
Açık açık. Ali arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Yaklaşık bugün 4-13 tane koyun kırptılar. Hepsi çok iyi performans gösterdiler. Ali ve Ali gibi tüm arkadaşlar hala koyunculukla uğraşıyorlarsa onları başımızın üstünde taşımamız lazım. Herkese teşekkürler. Tekrar tebrik ediyorum.
Dördüncü oldu. Söylememize gerek var mı?
Ha, resim.
Yok artık.
Emre Hocam, şimdi birinciyi açıklamadan önce bence bir dördüncüye de teşekkür edelim. Çok büyük bir performans sergiledi.
Kesinlikle.
Çok yoruldu, çok ter döktü. Onun ismini açıklayalım.
O zaman dördüncüyü de sen anons et hocam.
Tamam, tamam. Evet arkadaşlar, dördüncüyü anons ettiğimde birincisi zaten belli olmuş olacak. Ama biz dördüncü olan yarışmacı arkadaşımıza teşekkür etmek için, onu onur etmek için, vermiş olduğu gayretleri, emekleri burada anmak için Kadir Sarı'ya dördüncülüğünden dolayı büyük bir alkış istiyorum.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz. Hocam, Mehmet Hocam, Abdullah Bey, Sibel Hanım, hep birlikte bir fotoğraf çekinelim.
Şimdi arada o kadar küçük bir fark var ki yani yüzdelerle puanlamalarda ben şu anda kırkımcı kardeşime jürinin özel ödülünü vermek istiyorum.
Evet, Erol hocamın da söyleyecekleri var.
Özel madalyasını vermek istiyorum.
Evet, bir alkış alalım.
Biraz resmi omuz okşaması oldu ama artık idare edecek kendisi. <laughs>
Erol abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Evet. Fotoğraf aldık mı? Tamam mı? Evet, gelelim 2024 yılının kırkım şampiyonuna. 2024 yılı kırkım şampiyonu Ali Şen. Kardeşim tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık. Gerçekten hak ettiğini düşünüyorum. Evet, Ali Şen kardeşimin ödülünü vermek üzere Nezih Makina'dan Ahmet Çarşıbaşı'nı sahneye davet ediyorum. Ahmet Bey buyurun.
Desteğiniz bizim için çok değerliydi. Çok sağ olun. Evet Ali kardeşim, sen neler söyleyeceksin?
Herkese sonsuz teşekkürler ederim. Başkentten bir birinci çıktı.
Tebrik ediyoruz. Bir alkışlayalım Ali kardeşimizi. Evet, şöyle gelelim abi. Gelin böyle. Evet, hocalarımı alalım. Tüm ekibi alalım. Kürşat Bey, sizler de buyurun. İbrahim Bey, Sibel Hanım, Erdem kardeşim buyurun. Tabii ki, tabii ki buyurun. Buyurun, buyurun.
Bu arada tekrar altını çizmek istiyorum. Bu organizasyonların olabilmesi için kırkım makineleri çok önemli. Bu noktada bize sponsorluğunu eksik etmeyen Nezih Makine'ye bir kez daha teşekkürleri bir borç biliyoruz. Sağ olsun, var olsun, buraya kadar da geldiler. Ödülleri de ikram ettiler. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda da kırkımcılarımız için bir anda büyük bir alkış istiyorum.
Evet, evet, evet.
Efendim fuarlar tabii ki aynı zamanda bir söyleşi alanı, bir buluşma ortamı. Hem meslektaşların hem yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin, çiftçilerimizin bir araya geldiği bir ortam. Bu konuda da TÜYAP'a biz teşekkür ediyoruz. Tabii bu alanda hayvancılık üzerine de ciddi bir alan ayrılmıştı. TÜYAP ev sahipliğinde yapılan fuarımızda, Bursa fuarımızda bilgi yarışmalarımız ve eğitim panellerimiz, buzağı güzellik yarışmamız, yine bilgi yarışmalarımız ve bugün sizlere aktardığımız kırkım yarışmasıyla yavaş yavaş hem fuarın sonuna doğru geliyoruz hem de programımızın sonuna doğru geliyoruz. Ülke hayvancılığı için taş üstüne taş koyan herkese teşekkür ediyoruz diyoruz. Tabii ki bir fuarın daha sonuna geliyoruz. Birincilerimizi ve ödül alanlarımızı 1, 2, 3 ödül alan herkesi kutluyoruz. Hem yetiştiricilerimizi hem de kırkımcılarımızı kutluyoruz. Kırkımcılığın da önemli bir zanaat olduğunu tekrar vurgulayarak bir programı daha, bir fuarı daha sonlandırıyoruz. Nice fuarlarda, nice etkinliklerde tekrar görüşmek dileğiyle.